Toplam aldıklarımız 101 euro tuttu. Herkese yeni videodan merhaba. Bugün Türk marketine alışverişe geldik. Size güncel Türk marketindeki fiyatları göstermek istiyorum. Umarım severek izlersiniz. Bir paket patlıcan alacağım. Bunun fiyatı bu şekilde 1,75. Biberler böyle paketli 1 euro. Bir tane de dolmalık biber alacağım. Paketiyle birlikte 1,5 euro. Burada peynirler bu şekilde. Genelde böyle teneke ve büyük kutularda, küçükleri de var tabii ama genellikle bu şekilde ve fiyatları maksimum 10-11. Keçi veya koyun peynirlerinde birazcık daha yükseliyor ama fiyatlar bu şekilde. 3'e de var. Mesela bunlar üçlü kısımlar. Ömür yoğurt 2,5 kilosu 4,5 euro mesela. 800 gram Kars kaşar peyniri 10 euro. Zeytinler de böyle 1,5 kilosu 10 euro. Bağcı markası. Burada açık olarak Türkiye'deki marketler gibi yok. Genelde ya böyle küçük paketlerde ya da büyük paketlerde. Şu zeytinler bayağı iyi oluyor. Paketi 1 euro, 170 gram. Marmara Birliği'nin şöyle bir zeytini 3,29. 2,19. Diğer büyük kutudakiler de 2,5 ve 3,79 olarak değişiyor. Bu da 7 euroymuş.
Bunlar da tenekedekiler. Bizim yağların fiyatları bu şekilde. 500 gramı 2,69. Tereyağı da 3,99. 3 adet ve 250 gramdan. Bir paket kadayıf 400 gram ve 2,5 euro. Şurada 300 gramlı 2 euroya da var. Bir paket sucuk alacağız. Sucuğum bu şekilde, fiyatı 5,5. 1 kilo bu sucuklar. Birer pakette salam alacağız. Bunun paketi bu şekilde 1 euro. 200 gramdan. Ketçapların fiyatları bu şekilde. Bizim ketçaplar 3,5. Gene Burcu markasının ketçabı 2 euro. Ve mayonez de 4 ila 7 euro arasında değişiyor. İkili paketlerde de fiyat 2,79. İki paket köfte alacağız. Biri tavuklu olan 40 adet. İzmir köfte. Bunların fiyatları 8 euro. Helvaların fiyatları bu şekilde. Fıstıklı olan 6 euro. Kakaolu olan 3,69. Küçük boyları da 1,79 ve 2,5 civarı. Suntat markası Türkiye'de var mı bilmiyorum. Fiyatları 1,5. Seyidoğlu reçellerin fiyatı bu şekilde. 1,69 ama 380 gram bunlar. Büyük boyları yok. Tenekedekiler hep zeytinyağı. Fiyatları bu şekilde. 4,5 litre yudum ayçiçek yağı 15 euro. 1 litreliği 3 euro. Duru pirinçler 1 kilosu 3 euro. Tosya olanlar 3,29. Büyük boyları da 15 euro. Bunlar da 14 euroya.
Duru marka barbunya fasulyenin fiyatı 5,49. 1 kiloluk paketler. Gene Duru marka fasulyenin fiyatı ise 4,49. Nohut 1 kilo nohut 4,19. Duru marka pilavlık bulgur 2,5 kilosu 4,79. Bunlar büyük boyları, küçük boyları ise 2 euro. Şehriyeli olanın fiyatı da gene 2 euro. Makarnaların tüm çeşitleri 89 cent. Bizim makarna ve Ankara'nın makarnası var. Suntat Türkiye'de var mı yok mu emin değilim. Bunlarda da bütün çeşitler 89 cent. Birkaç tane makarna alacağız. Genelde değişik desenlerden, hiç yemediklerimizden. Bir tane böyle çiçekli bir şey var. Bir tane de kuskus alıyorum. Knorr ve Bizim Mutfak hazır çorba çeşitlerinin fiyatları bu şekilde. Mantar çorbası 50 cent. Knorr'un tarhanası 69 cent. Domates çorbası gene 69 cent. Bizim Mutfak 50 cent ama Knorr bütün çeşitleri 70 cent. Gene Başak markası da var. Başak markası da 49 sente. Bulyon fiyatları Knorr'un et bulyonları 1,39. Tavuk bulyonları 1,19. Bir tane tavuk bulyon alıyorum. Kağıt helvalar var. Koska'nın kağıt helvaları 69 sente. Çayların paketleri 5,99. Bunlar 1 kilolukları. Bir de küçükleri var. Bunlar da 3 euro. Gene farklı marka çaylar var. Türk kahvesinin paketi 2,5 euro. Farklı kaçak çaylar da var.
Paketteki Türk kahvelerinin fiyatları ise 6,5, büyüklerinin de 12 euro. Nescafe'lerin onlusu 3 euro. Salçalar. Burcu marka salça 600 gramı 4,19. Biber ve domates karışıkmış. Sadece domates olan 3,99. Türk Tamek diye bir marka var yukarıda. Bunun da 830 gramı 2 euro. Öncü biber salçaları 11 euro. Kavanozdakiler de 3,5 700 gramı. Tatların konservede olanı 2,5 830 gram. Öncünün böyle büyük salçaları da var. Bunlar da 20 euro. 4 kilo 300 grammış. Türk atıştırmalıkları, danketlerin bu şekilde büyük boyları 1,69. Küçük popkeklerin tanesi 79 cent. Paketlisi ise 2 euro. Popkekler. Biskolatada da fiyatlar 2 euro. Kutulusu şöyle paketlisi 1,79'a. Oreo'lar 1,79. Burçak kremalı bisküvi 1 euro. Cin 1,19. Büyüğü 2,79. Çubuk kraker 2 euro. Büyük paketi. Çikolatalı gofret 4,49. Pötibör küçükler bunlar 1,79. Bebek bisküvisi 7,49. Hoşbeşler 2 euro. Albeni paketlerin fiyatı 4,49. Choco Prens 3 euro. Çizilerin adeti 99. Paketlisi ise dörtlü 2,79'a. Gene İkram'ın paketliği dörtlüsü 3 euro. Küçük halleyler de var. Bunlar da gene 1,29. Küçüklerin paketlisi 3 euro. Paketli petibörlerin fiyatları ise 4,99. Şu da bir küçüğü 3,59'a. Tadımın kuru yemişleri 4,29.
Mesela bu şekilde 2,5. Küçükleri de 1,5. Leblebilerin fiyatı bu şekilde. Bu da kurumuş dut 2,49. Bunlar da renkli leblebiler 1,99. Üzüm mesela 1,99 paketi 250 gram. Kabak çekirdeği 2 euro. Badem içi 3 euroymuş. İndirim var şu an. Cipso cip 1,5 euro ve patoslar var 1,49'a. Doritoslar da gene 1,49. Pringles'lar ise 2 euro. Bunlar bazı marketlerde 1'e indirime geliyor. Ama Türk marketindeki fiyatı bu şekilde. Dörtlü bir paket krem şanti alacağız. Bunun fiyatı yazmıyor şu an burada. İki tanesi 2 euro. Bizim mutfağın dörtlüsü 2,39. Bunun da bir paketi 1,79'a. Pudra şekeri 1,19. Çikolatalı sosun paketi 1,39. Pudinglerin fiyatları da 99. Tek bir paket krem şantinin fiyatı da 1 euro. Bir paket duru sabun 3 euro. 4 adet. Zeytinyağlısı 3 euro. Ace'nin çamaşır suları 2,29. Büyükleri 3,99. Duru şampuanlar 2,5. Gene duş jelleri 3 euro. Dalin 500 milimi 3,29'a var. Bir paket duru sabun alacağız.
Meysun'un şeftali suları 1,49. Yine diğer çeşitleri de aynı fiyat. Didiler var 1 litresi. Bunların da fiyatı 1,49. Kamp ocağımız için gaz alacağız. Tanesi 1 euro. Bunlardan 4 tane alıyorum. Bir paket sosis alacağım. 7 oy marka 2,69. Biber turşusu alacağım. Bunun 1,5 kilosu 5 euro. Melis marka.
Şey alacağız usta bundan. Aynen.
Başka bir şey geliyor abi.
2 kilo but alacağız.
2 kilo.
Aynen.
Hepsi fazla abi.
Çıkmaz mı 2 kilo? Tamam, olanını alalım. 2 kilo göğüs alalım aynen.
Kilo.
Aynen. Kuşbaşı yapıyor musunuz?
Kuşbaşı mı?
Aynen.
Ne kadar ciğer verecektin?
2.
2 kilo.
2 kilo.
Aynen.
Yanındakinden de atabiliriz bir kürek.
2 kilo ciğer yapayım, ondan sonra yanına atayım mı buradan? Yoksa toplam 2 kilo.
Olur. 2 kilo ciğer olsun, bir kürek de diğerinden olsun.
Tamam. Şimdi 2 kilo yapayım o zaman.
Hı hı.
Şöyle yalnız bayağı olacak ha. Bakalım. 1 kilo 600.
Tamam, bir tane de ondan atalım.
Biraz daha şey yapayım.
Aynen.
Şöyle.
Hı hı.
Aynen ye.
Karışık yaptım ama sıkıntı yok değil mi?
Yok yok.
Aynen, sıkıntı yok.
Market alışverişimiz bitti. Biz şimdi eve doğru gidiyoruz. Toplam aldıklarımız 101 euro tuttu. Beni buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.